Evet arkadaşlar, bugün ikinci videomuz oldu. Haklı taleplerimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bulunan siyasi partiler tarafından gündemde rağbet görmeye devam ediyor. Bugün grup toplantısında DEVA Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan Bey, kamu işçilerinin geciken toplu iş sözleşmelerine binaen bir açıklamada bulundu. Kendisine buradan teşekkür ediyor. Çalışmalarında başarılar diliyoruz. Bizler konunun paydaşları ya da tarafları olarak toplu sözleşmelerin bir an önce bağlanarak yürürlüğe girmesini, kamu işçisinin rahat bir nefes alması adına Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bulunan tüm siyasi partilere buradan çağrıda bulunarak kamu toplu iş sözleşmeleri geciktirildiğinin farkındayız. Bunun bir an önce bağlanarak yürürlüğe girmesini talep eder. Sayın Ali Babacan ve parti teşkilatına teşekkür ediyoruz.
Burada bakın bir konuya daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Kamuda çalışan yüz binlerce işçinin 2025-2026 döneminde alacağı zam ve diğer haklar için çerçeve protokol görüşmeleri de hala sonuçlanmadı. Ya Haziran ayına geldik, 2025'in Ocak ayının rakamları konusunda hala anlaşılmış değil. Hükümeti bu görüşmeleri acilen sonuçlandırmaya çağırıyorum. İşçilerimize hak ettikleri insan onuruna yaraşır bir artışı sağlamaya davet ediyorum. Resmi enflasyonun bile %35 olduğu, halkın enflasyonun bunun birkaç katı olduğu bir ortamda sözleşmeleri geciktirmek işçinin hakkından çalmak demektir.